Ya bu bak hangi Fenerbahçe'de konuşursa şu yok diyor bize.
Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Ben bin dokuz yüz elli yedi senesinde sinemaya girdim.
Bu herifte diyor onlar Zico istiyor. Herkes Zico istiyor biliyor musun? Hiç olmazsa Türk futbolunu oynayan bir Fenerbahçe bir yerde ya top oynatıyor diyor bak.
İlk oynadığım film Beni Şafak'ta Vurdular. Orada bir Mecnun rolünde oynadım.
Kimin formda olup olmadığını biliyor diyor. Maçı diyor okuyor diyor.
Yani köyün e, sevişmiş, bilmem ne olmuş.
Zico, Zico nereye İyi. Arsenal'e penaltıyla verilmeseydi Chelsea'ler oynayacak.
Sevgilim ölmüş. Bir Mecnun rolünde oynadım. Benim ilk ansa olancılığım.
Yettiği kadar adam bir durur bakalım, adam bir kadroyu böyle oynatacak dört beş maç, altı maç adam bakacak o kadroya.
Rahmi Kafadar çekmiş, Allah rahmet eylesin.
Ne nereye oturur, nereye nasıl adam alınır, bu adam orada mı oynar, orada mı oynar, adam bunu yapmadan da ikinci maçta adamı gönderiyor.
Ondan sonra o filmin ismi Beni Şafak'ta Vurdular. Ondan sonra İstiklal Uğru diye bir filmde çalıştım.
Onu kaybetmek üzere herifler.
Ulan stoper verdi adamlar.
Ve akabinde işte yavaş yavaş,
Adam da demiş ya ben şöyle maçta
Oynamıyor
yavaş yavaş, yavaş
oynamıyorum.
zaten ya, ben oynamıyor.
yavaş buraya kadar geldik.
Hiçbir futbolcu oynamıyor ya.
Abi futbolcu niye oynamıyor?
Benim Türk sinemasında aşağı yukarı
Bakıyor ki.
Aykut'un diğerleri
çalışmadığım bir jön premier ve jön ve dan yok.
Bakıyor ki bir şey konuşuyoruz amına koyayım, ispiyon var içimizde, gidiyor tak oraya bildiriyor.
Hepsiyle çalıştım.
Onu biliyorlar.
Bilahare.
Ya bu yok abi, takımın şey değil.
Hepsiyle Ayhan'la çalıştım, Eşref abiyle çalıştım, Kenan Pars'la çalıştım, Yılmaz Lulu'yla çalıştım,
Yok. Evet. Soyunma odasındaki lafı gider mi oraya?
Yılmaz Güney'le çalıştım.
Gidiyor mu oraya?
Selçuk okuyor işte.
Ya çalışmadığım
En başta gidecek
Selçuk Hoca o.
kimse kalmadı. Aşağı yukarı ödüller aldım. beş altı tane ödül aldım. En son elli senelik ödülümü aldım Ankara'da orada.
Evet.
Şimdi rahatsızlık geçirdim.
Fenerbahçe'nin başında olsa Fenerbahçe kimse
Pek sinemayı şey edemiyorum yani. Şimdi bir de sinema sesli çekilmeye başladı tabii.
Bir de istediği adamları da aldırttırdı.
Sesli çekilmeye başlayınca biz
Fenerbahçe
Çünkü Fenerbahçe'de mali, mali problem yok.
yaşlandık tabii. Ona yani uğraşacak bir ha, öyle ufak diyaloglar olursa çalışırız.
Bok gibi para bir şekilde Fenerbahçe ama idareciler yani.
Ama böyle uzun uzun diyaloglar falan imkanı yok, çalışamayız. Şimdi Yılmaz Güney'le
Fenerbahçe gol atıyor diyor.
Boğaz'da bir film çekiyoruz.
Az daha yüksek sesle anlatır mısınız?
Diğer takımın diyor şeyler gol atıyor, millet diyor tepiniyor diyor, şey yapıyor diyor.
Yılmaz Güney'le Boğaz'da bir film çekiyoruz.
Tabii.
Yılmaz Güney böyle sırık koyar, etrafı çevirir, kimse içeri girmesin diye.
Kadınlar diyor ki Aykut diyor yerinden kıpır şey yapıyor diyor. Robot gibi kalkmış öyle yapıyor.
Bana dedi ki baba dedi, sen dedi biraz dinlen, şunları dedi bir bitireyim dedi.
Sanki affedersin sikecek aslan aslan
Olur Yılmaz kardeş dedim.
Ulan Fatih Terim kıçını yırtıyor.
Bir ara baktım bir çocuk ağlayarak gidiyor.
Ne koşuyor, ne koşuyor.
Ne oldu oğlum, hayrola dedim.
İşte gol olduğu zaman seviniyor arkadaş.
Yılmaz dedi bana tokat vurdu, karakola gidiyoruz dedi.
Kulübeye saldırıyor.
Ulan bir baktım, hakikaten karakola gidiyor. Hemen Yılmaz'a koştum.
Ama Alex Ferguson, Alex Ferguson.
Dedim ki Yılmaz böyle böyle çocuk karakola gitti, vurmuşsun.
Ama Alex Ferguson istediği adam ha, süper bir takım biliyor.
Üstünde bir şeyler varsa boşalt.
Adam arkasına yaslanıyor.
Adana'da gelmiş bir oğlan. Aman dedi ya ne olacak dedi.
Takımı her sene şey, final oynuyor.
Ne olacak dedi. Ekip geldi, Yılmaz'ı aldı götürdü. Neyse işi halletti. Yılmaz geldi.
Ferguson takımı her sene
Beni çağırdı, gel baba dedi. Ona döndü dedi ki sen dedi Hakkı Kıvanç'ı tanıyor musun? Tanımıyorum. Bu dedi benim hemşerim Adanalı. Eğer bu uyandırmasaydı benim işim gücüm burada kalacaktı.
on dört seneler böyle o takım başında ama on yedi sene ama
Bir de yine Kurşunum imzanla yazılır diye bir hikaye çekiyoruz ondan.
Zaten herif o da sör ünvanını verdiler herhalde. Bir kere sör ünvanı, ünvanı verdiler.
Müthiş kasap hırsızı.
Neyi verdiler?
Tövbe istifa ediyor, Kayseri'ye yerleşiyor. Benim de görevim, komiserim, Kayseri'ye geliyorum vazifeli.
Dedi bak dedi.
Yılmaz da orada şey yapıyor,
Bugün dedi bütün dedi Barcelona takımını dedi komple dedi transfer etsin dedi.
kütüphanede çalışıyor. İşte bunun sevgilisini falan kaçırıyorlar bilmem ne falan filan filan.
Barcelona takımını komple dedi, transfer etsin dedi.
En sonunda işte ben biliyorum sonunu, tevkif edeceğim diyor.
Buraya dedi yöneteceğim.
Rahmetli Mehmet Aslan çekti. Yönetmenim dedim ki abi dedim ben bu adamı tanıyorum. Bu adamın suçu cezası yok. Ben elimde böyle silahla gitmeyeyim. Silah dedim aşağı indir. Tamam Hakkı abi dedi. Uzatmayalım. Geldim. Yılmaz'ın kafası yerde eğik. Ya konuştum, konuştum, konuştum. Gözlerim doldu tabii. Biliyorum çünkü suçsuz olduğunu. Yılmaz başını bir kaldırdı. Onun da akıyor gözleri.
Bu hafta Fener şeyle oynuyor.
İstop dedi. Yılmaz ne oldu? <laughs> Bir daha. Baba dedi şu sahne için sana teşekkür ederim dedi.
bir sıfır veya iki bir mağlup.
Dedim rica ederim kardeş. Yani böyle güzel şeyler geçiyor yani başımıza. Yok. İşte bura bitti. Şimdi şöyle sana izahını yapayım. Şimdi buradaki eski firmalar bütün paraları aldı, işi başka yere yatırdılar, voltaladılar. Gittiler.
Firma aleyhine büyük her türlü
Şimdi gidince, şimdi bizim eski yönetmenlerimiz Orhan Aksoy, Natuk Maytan, Osman Seden, Lütfü Akat,
Kesilmese kötüye gider.
zarar veriyor. İkisi de zarar veriyor.
birçok rejisörlerimiz vefat etti.
O kadar para bir yerde otur,
Vefat edince ne oldu? Piyasa bitti. Yani bizim sinema piyasamız bitti.
hayatını yaşa.
Şimdi ne oldu? Piyasa el değiştirdi. Şimdi filmleri seyrediyoruz. Şu kadar film çekildi. Her televizyon şu tane film. Üniversite talebesi. Hangi kanalı aç, üniversite talebesi filmi.
Otomatik olarak başkanlığı düşüyor.
Hangi kanalı aç, üniversite talebesi filmi.
O zaman Ferit Şahin.
Yani eli ayağı düzgün bir film yok.
Onu da istiyorum.
Şimdi oraya gelelim. Şimdi sinema başka bir alem. Sinemada vazifeni çok iyi bileceksin. Laubalilik yok. Sete gelirsin, rejisör de gelir. Gelir oturur, çay kahve içer rejisör. Asistan der ki set hazır der. Rejisör herkesi yerine koy. Mizansenini verir. Kameraman der ki bir prova göreyim. O niye provayı görüyor? Işık provası.
Rejisör hareket veriyor. İşte bu kelimeyi buraya söyleyeceğim, buraya geleceksin, şuraya gideceksin falan. Onu da pardon daha evvelce asistan o sahnede oyuncuların hepsini alıyor, onlara diyalog geçiyor. Herkes kendi diyaloğunu biliyor. Ondan sonra benim dediğim noktaya geliyoruz. Rejisör veriyor. Tamam mı? Hazır mıyız? Hazır. Hazır mı? Hazır. Motor. Bir defa. En fazla iki defa. Fazla yok. Çünkü o zaman filmler çok pahalı. bin beş yüz lira falan.
Su.
Bir de Rusya'dan geliyordu yanan film.
Şimdi ben Ali ile görüştüm. Bizim Ali'yi tanırsın. Utku.
Sahne bitti. Bitti.
Ali Utku'yla görüştüm.
Herkes çayını yine rejisör gelir.
Yönetmen Ali Utku var
Oturur çayını falan içer. Bu arada set amiri der ki arkadaşlar bir şeye ihtiyacınız varsa dışarı çocuğu gönderiyorum, alsın ihtiyaçlarınız.
Evet, evet, evet. Ali ile görüştüm dedim. Böyle böyle Hanım dedim bir şey var dedim. Yeğen dedi bir kısa film niyetlenmişler.
E, sigara aldıran alıyor, şunu aldıran alıyor, alınır.
Destek veriyor. Biz de ne yapabiliriz dedim.
Set hazırlanır.
Ben dedim mail atsın dedi.
Yine aynı dediğimiz gibi herkes vazife başına gelir.
Senaryoyu bir göreyim dedim.
Asistan gelir, o sahneyi okur.
Elimde dedi bir iş var. E, araya sıkıştırırsam sıkıştırayım dedi.
Herkes diyaloğunu kafasına kur.
Evet. Çünkü her şeyiyle dört dörtlük bir proje oldu.
Ezbere değil ama bak dikkat et.
Ali eğer elini atarsa.
Aynı anda beş kişinin diyaloğunu geçiyor. Ben o diyaloğu kafama koyuyorum.
O da belgesel falan çekiyor T R T'ye.
Kimden sonra ben konuşacağım? Bu ezberden daha kötü.
Sırayı bilmek tabii. Tabii.
Ben Fransızlarla çalıştım. İtalyanlarla çalıştım.
Ben sana Ali'nin numarasını vereyim.
İtalyanlarla bir film yaptım ben.
Sen Ali'yle bir görüşsen daha iyi olur.
Kavga, o zaman kavgacıydım. Onların kavga direktörleri var. Seni hazırlıyor sana.
sıfır beş yüz otuz
Gitti rejisöre dedi ki hazır dedi. Rejisör dedi olmaz demiş ya, böyle şey olur mu?
sekiz yüz yetmiş dokuz
Neyi hazır demiş.
yetmiş yedi doksan sekiz.
Şeye sordum.
Bir ara sen Ali'yi.
Tercümana sordum.
Ali çok şeydir yani, böyle yardımseverdir.
Demiş ki kardeşim bu adamlar çok zeki. Allah'tan lisanları yok. Ondan sonra yine bir İtalyan filminde çalıştık.
Şey değil,
Bizim sahnemiz var. Prodüksiyon <laughs> amiri başkasınları çağırmış.
ya bu kadın güldü.
Merhaba abi. Merhaba canım. Nasılsın? İyisin? İçeride seni.
Gülmek, bundan konuşurken gülmek.
Şimdi Jön demiş ki nerede demiş onlar?
Gözlerim yaşarıyor.
E işte olmaz.
Hadi bak burada bile yaşardı gözlerim.
Yok. İlla onlar gelecek. Bak bak adamlara bak. Neyse gittik. Şimdi İtalyanlarla Cüneyt falan bir film yapıyoruz.
Nasıl bildi Ali diyor. Ben nasıl unuttum diyor.
Biz hep Süheyl, ben, Kudret hep Cüneyt'le kavga ediyoruz.
Bana da Face'ten gönderdi.
E lan o adam keriz mi?
Telefonum yok ki benim.
Cüneyt'e dedim ki yandık. Ne dedi Hakkı abi?
Mail var ya onların şey.
Dedim hep senden kavga ediyoruz.
Oradan göndermiş.
Yani bu adam su koyuverecek. İkinci biri su koyuverdi. Tabii abi. Yok ben de onlarla kavga edeceğim. Bak başımıza geliyor.
Kardeşim Yadigar Ejder pavyonlarda kabadayılık yapan bir adam. Sonradan sinemaya geldi. Tipi de müsait. Birkaç filmde oynadı. Onu Natuk abi aldı. Kemal, merhaba, hoş geldin şey. Natuk abi aldı onu, iri yarı ayı ya iri yarı. Kemal'in karşısına koydu, aptal adam. Onu Natuk abi meşhur etti. Üçüncü adamı takip edin. Ben de üçüncü adamdayım. Hakkı Kıvanç. Teşekkür ederim.